5 karakterin hepsini heterozigot taşıyan, yani büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C, büyük D küçük D, büyük E küçük E olsun. Bu bireyle 5 karakterin tamamını homozigot çekinik taşıyan, yani küçük a küçük a, küçük b küçük b, küçük c küçük c, küçük d küçük d, küçük e küçük e. Bir bireyin çaprazlanmasından oluşan genotip çeşidi. A'lardan dolayı 2 çeşit, B'lerden dolayı 2 çeşit, C'lerden dolayı 2 çeşit, D'lerden 2 çeşit, E'lerden de 2 çeşit oluşacak. Dolayısıyla 2 üzeri 5 yani 32 çeşit genotip oluşmasını bekleriz. İkinci soruya baktığımızda birey kaç çeşit gamet oluşturabilir denilmiş. 2 üzeri n formülünde melezleri sayarsak A'lar, D'ler ve E'ler, yani 2 üzeri 3. O da 8 çeşit gamet oluşturabilir demektir. Üçüncü soruya baktığımızda fenotipi verilen bireyin anne babasının genotipi hangisi olamaz diye sorulmuş. Burada baktığımızda C şıkkındaki bireye dikkat edersek D'lere bakalım. Büyük D birey oluşma ihtimali yoktur burada. İkisinde de küçük d küçük d gözükmekte gen açısından. Dolayısıyla büyük D birey oluşamadığından dolayı C şıkkındaki bireyler olamaz. Diğer bireylerden bu fenotipte yavru oluşabilmektedir. Dördüncü soruya baktığımızda 1/4 ihtimalle oluşturabilen bu gameti bireyin genotipi sorulmuş. Burada da B şıkkına baktığımızda A 1/4 büyük A küçük A'dan 1/2 küçük A'nın gelmesi, B'lerden 1, C'lerden 1 zaten, D'lerden de 1/2 ihtimal, 1/2 çarpı 1/2'den 1/4 ihtimalle bu gametin gelme ihtimali olduğunu B şıkkındaki örnekten anlayabiliriz. Beşinci soruda gri tüylü erkek bir fareyle beyaz tüylü dişi fare çaprazlandığında sadece gri tüylü fareler oluşmuş. Yani büyük A küçük A bireyler oluşmuş. İki gri tüylü melez birey çaprazlandığında denilmekte. Oluşan bireylerin fenotip oranı sorulmakta. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A bireyler oluşacak. Dolayısıyla 3 tanesi büyük A özelliğini, bir tanesi küçük A özelliğini taşıyacak. Bu durumda bizden istediği fenotip oranı olarak sorulmuş. 3'e 1 oranı olmuş olacak. Baktığımız 6. soruya farelerde siyah tüy rengi gri tüy rengine baskınmış. Bu özelliğin fenotipte gözlenmesine baskın başka bir genle ihtiyaç varmış. Yani büyük B genine ihtiyaç varmış. Tüy renginin fenotipte gözlenmesini sağlayan bu gen homozigot çekinik gen.
Fareler albino olmaktaymış. Bu iki birey çaprazlandığında kaç tanesi hangileri hangi oranda albino olur denilmiş. Burada B'lere dikkat etmemiz gerekmekte. Büyük B küçük B ile büyük B küçük B'nin çaprazlamasını yaparsak oluşan bireyler büyük B büyük B olabilir, büyük B küçük B olabilir, büyük B küçük B olabilir ve küçük B küçük B olabilir. Ancak 1/4 ihtimalle albino olma ihtimali söz konusu olur. Çünkü albinoliğe sebep olan, yani renksizliğe sebep olan küçük B genin çekinik durumda bulunmasıymış. Bu durumda doğru cevap A şıkkı olmuş olur. 7. soruya baktığımızda bu verilen genotipte bireylerin çaprazlanması sonucunda oluşan oğul döllerden büyük A küçük A genotipinde olanlar, baktığımızda ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A olacak. Yani 1/2. Bunların büyük B fenotipli bireylere oranı. Baktığımızda buradan büyük B büyük B, büyük B küçük B, büyük B küçük B, küçük B küçük B oluşacaktır. Yani 3/4'ünü büyük B fenotipini taşıyacaktır. Oranlamayı yaptığımızda 1/2 çarpı ters çevirip çarparsak 4/3, sadeleştirirsek sonuç 2/3 olmuş olur. 8. soruya baktığımızda genotipli bir bireyin oluşturduğu gametlerin kaç tanesi büyük E alelini taşır? Önce kaç tane gamet oluşturduğunu bulalım. A'lar, B'ler, C'ler ve E'ler, yani 4 tane heterozigot var. 2 üzeri 4'ten 16 tane. Bu 16 tanenin yarısında büyük E, yarısında küçük E olacak demektir. Dolayısıyla cevabımız 16/2, 8 C şıkkı olmuş olur. 9. soruya baktığımızda bu genotipi verilmiş olan bir yumurta hücresi genotipe sahip sperm hücrelerinden hangileriyle döllenirse sadece 2 özellik bakımından baskın fenotipte bireyler oluşabilir denilmiş. Birincide baktığımızda hepsi büyük A, büyük B, büyük D, büyük E içerdiğine göre, büyük olduğuna göre 4 tane baskın özellik oluşur. İkinciye baktığımızda A açısından baskın olur birey, B'de çekinik olur, D'de de baskın özellik oluşur, E'de çekinik, yani iki çeşit oldu. Üçüncüsüne baktığımızda A'dan zaten baskın özelliği kendi taşımakta. B, D'den çekinik ama E'den de baskın özellik olacak. Dolayısıyla iki çeşit baskın özellik olmuş oldu. Buna baktığımızda sadece A'dan baskın özelliği, B, D, E'den çekinik özelliği taşıyacak. Dolayısıyla bir baskın özellik olmuş oldu. İki tane baskın özellik istediğimize göre 2 ve 3 olmuş olur doğru cevap. 10. soruya baktığımızda kalıtımla ilgili bazı açıklamalar verilmiş. Hangisinin açıklaması verilmemiştir diye sorulmuş. En küçük kalıtım birimi bizim için gendir verilmiş. Bir genin ayırt edilebilir fenotipik özellikler meydana getirebilen alternatif çeşitlerine alel denilir verilmiş. Bireyin genetik bilgilerinin tamamına genotip denilir verilmiş. Bireyin kalıtsal özelliklerinin dışarıdan görülebilen ya da ortaya çıkarılabilen şekline biz Fenotip deriz. Burada fenotip verilmemiş. Bir özelliği kontrol eden bir çift alelin birbirine aynı olması durumuna homozigot denilir, verilmiş. Ama çekinik gen tanımı da burada verilmemiş. Dolayısıyla E şıkkı verilmeyenlerden birisi olmuş olur. 11. soruda bezelye bitkisinin tohum şeklini oluşturan bir özelliğin iki farklı aleli vardır. Yani büyük A küçük a gibi. Hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Ayrı kromozomlar üzerine bulunurlar, doğrudur. DNA'daki baz dizilimleri farklıdır. Biri büyük A, biri küçük a. Dolayısıyla farklıdır. Farklı lokuslarda değil, aynı karşılıklı lokuslarda bulunurlar, aynı bölgede bulunurlar. Dolayısıyla yanlıştır dediği için doğru cevap C şıkkı olmuş olur. 12. soruda 2016 YGS sorusu verilmiş. Bazı sirke sinekleri kıvrık kanatlıdır. Kalıtsal yapıları aynı olan kıvrık kanatlı sineklerle yapılan deneyler şu sonuçları vermiş. Bu bulgular ışığında hangisi desteklenmektedir diye sorulmakta. 25 derece sıcaklıkta yetiştirilen kıvrık kanatlı sineklerin kıvrık kanatlı yavruları oluyormuş. 16 derecede yetiştirilen kıvrık kanatlı sineklerin düz kanatlı yavruları oluyormuş. Sıcaklık yavru gelişimini ve kanat şeklini etkiliyor yani. 16 derece sıcaklıkta oluşan düz kanatlı yavrular 25 derecede yetiştirilince kıvrık, 16 derecede yetiştirince düz kanatlı oluyormuş. Yani sıcaklığın kalıtıma etkisi görülmekte. Çevrenin kalıtıma etkisi görülmekte. Çevrenin etkisiyle kalıtsal özellikler değişmez denilmiş. Yanlış, değiştiğini görmekteyiz. Bir canlının dış görünüşe sadece kalıtım öğelerinin ürünüdür. Hayır, çevrenin etkisi de var. Bir canlının gözlenen özellikleri kalıtım ve çevrenin etkileşiminin ürünüdür. İkisinin ortak etkisiyle oluşmaktadır. Doğrudur. Çevrenin sıcaklığı canlılarda mutasyona neden olmadı. Sadece genin işleyişini değiştirdi. Çevre koşulları canlıların kalıtımını değiştirir. Hayır, kalıtsal özelliklerde bir değişim yok. Sadece var olan genetik özellik sıcaklığın çevrenin etkisiyle etkileşimi sonucu değişmiş. Yani doğru cevap C şıkkı olur. 13. soruda 2014 YGS sorusu sorulmuş. Birinci kuşak yavrular kendi arasında çaprazlanırsa, yani büyük Y küçük y ile büyük Y küçük y bireyler kendi arasında çaprazlanırsa büyük Y büyük Y, büyük Y küçük y, büyük Y küçük y ve küçük y küçük y bireyler oluşur. Buna göre hangisi söylenebilir diye sormuş. Yavrunun hepsi yeşil renkli tohuma sahip olur. Hayır, sadece 1/4'ü yanlıştır. Yavrular arasında arı döle rastlanmaz. Büyük Y büyük Y'ler var. Yanlış olur. Yavruların çoğu yeşil renkli tohuma sahip olur. Hayır, çoğu baskın özellikte olan büyük Y, yani sarı tohum özelliğine sahip oluyor. Yanlış. Yavruların melez olma olasılığı, ki bu 1/2'dir. Yazalım.
Sarı renkli tohuma sahip olma olasılığından daha düşüktür. Yani 3 bölü 4'ten daha düşüktür. Bu doğru olmuş oldu bakın. Yeşil renkli tohuma sahip olacak yavruların oranı 1 bölü 2 olması değil 1 bölü 4 olması beklenir. Bu da yanlış olmuş olur. Doğru oran D şıkkıdır.